Dijital pazarlama nedir ve nasıl çalışır? Bugün neredeyse her işletme çevrimiçi ortamda yer alıyor. Google'da gördüğünüz reklamlar, gönderiler, videolar, satış sayfaları, mesajlar ve web siteleri dijital pazarlamanın bir parçasıdır. İnsanlar internet üzerinden araştırır, karşılaştırır, öğrenir ve satın alır. Stratejik kullananlar avantaj kazanır. Dijital pazarlama basit sözlerle nedir? Dijital pazarlama, çevrimiçi yollarla insanları çekmek, ilişki kurmak ve ürün veya hizmet satmak için yapılan faaliyetlerin bütünüdür. Sadece broşürlere, telefonlara veya fiziksel vitrinlere bağlı kalmak yerine, doğru kitleyle sosyal medya, reklamlar, içerikler, satış sayfaları ve dijital mesajlarla iletişim kurarsınız. Amaç, gerçekten ilgilenen kişilere ulaşmak ve onları doğal bir şekilde satın almaya yönlendirmektir. Çevrimiçi ortamda insanları nasıl çekersiniz? İlk adım, doğru insanların sizi bulmasını sağlamaktır. Bu sosyal medya, videolar, blog, Google aramaları, tavsiyeler veya ücretli reklamlarla olabilir. Her strateji trafik oluşturur, yani içeriklerinize, sayfanıza veya teklifinize gelen insan akışı. Trafik ne kadar kaliteli olursa satış ihtimali o kadar artar. İçerik neden önemlidir? İçerik, birine öğretmek, eğlendirmek, ilham vermek veya bir sorunu çözmesine yardımcı olmak için yayınladığınız her şeydir. Bu bir gönderi, video, eğitim, karşılaştırma veya bir hikaye olabilir. İçerik belirli bir kitle için faydalı olduğunda güven oluşturur ve insanların geri dönmesini, yorum yapmasını, paylaşmasını ve sizi hatırlamasını sağlar. Satıştan önce değer sunmak ve konuyu bildiğinizi göstermek önemlidir. Dijital dünyada reklamlar nedir? Her zaman organik erişime güvenemezsiniz. Ücretli reklamlar süreci hızlandırır çünkü mesajınızı kısa zamanda birçok kişiye gösterebilirsiniz. Şehre, ilgi alanlarına, yaşa ve diğer filtrelere göre hedefleme yapabilirsiniz. Reklamın gerçekten satın alabilecek kişilere gösterilme ihtimalini artırır. Satın alma yolu nasıl işler? Dijital pazarlama sadece birini bir sayfaya yönlendirmek ve satın almasını beklemek değildir. Bir yol vardır, buna satış hunisi denir. Önce kişi sizi keşfeder, sonra takip eder, ilgi duyar, karşılaştırır ve ancak sonra satın almaya karar verir. Bazı ürünler daha fazla zamana ve bilgiye ihtiyaç duyar, bazıları daha hızlı satılır. Fiyat ve çözdükleri probleme bağlıdır. Halkla ilişki nasıl kurulur? Birisi ilgi gösterdiğinde sosyal medya, mesajlar, WhatsApp, e-posta veya topluluk üzerinden iletişimi sürdürebilirsiniz. Bu ilişki, şüpheleri gidermeye, faydaları göstermeye, çözümün nasıl çalıştığını açıklamaya ve satış öncesi güven oluşturmaya yardımcı olur. Kişi kendini güvende hissettiğinde satın alma kararı çok daha doğal olur. Sonuçlar nasıl ölçülür? Dijital pazarlamanın avantajlarından biri, her şeyin ölçülebilir olmasıdır: tıklamalar, erişim, etkileşim, mesajlar, site ziyaretleri ve satışlar. Bu kampanyaları ayarlamayı, iletişimi geliştirmeyi ve daha fazla para yatırmadan önce kitle davranışını anlamayı sağlar. Sonuçları analiz eden biri, sadece deneme yanılma yapan birine göre çok daha net karar verir. Unutman için özet.
Dijital pazarlama, içerik, ilişki ve çevrimiçi tanıtımın birleşimidir. İnsanları çekmek, güven oluşturmak ve öngörülebilir şekilde satış yapmak için kullanılır. Dijital kanallarla gerçekten çözümüne ihtiyaç duyan kişilerle konuşur ve tüm aşamaları net şekilde takip edersin. Şimdi söyle, dijital pazarlamanın hangi kısmını daha fazla öğrenmek istersin?